Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler. Katmerciler Araçüstü Ekipman Sanayi ve Ticaret A Ş dört milyon yüz elli bin dolarlık yeni bir sipariş aldığını açıkladı. Yapılan açıklamaya baktığımız zaman Katmerciler Araçüstü Ekipman Sanayi ve Ticaret A Ş ile bir savunma sanayi kuruluşu arasında araçüstü yapı tedarikine yönelik dört milyon yüz elli bin dolar e, tutarında sözleşme imzalanmıştır. Sözleşme kapsamında teslimatlar iki bin yirmi üç yılında yapılacaktır denmiş. Ayrıca arkadaşlar sözleşme bu açıklamayı yaparken de e, karşı taraftan, karşı kuruluştan alınan izin çerçevesinde bu açıklama yapmışlar. Bilginiz olsun. Yani karşı kuruluş bu açıklamaya izin vermeseydi bu açıklamayı da Katmerciler Araçüstü Ekipman e, kamu aydınlatma platformunda yapamayacaktı. E, bunu incelemek isterseniz kamu aydınlatma platformundan detaylı olarak da inceleyebilirsiniz. Videoları beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.